Selam arkadaşlar, PES V S Birliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenimin hesabına Stojkovic alacağım. O teknik direktör almamı istemişti. Onun hesabına futbol yük, parası yükleyip teknik direktör olarak Stojkovic'i alacağım. Bir de ayrıyetten üç yüz e-futbol parası daha fazla ekledim. Ona da şöyle yeni gelen Thuram, Xabi Alonso ve Vieira'nın paketinden üç tane deneyeceğim. Bakalım çıkarsa. Bir de benim için biriktirdikleri de var. O biriktirdiklerine de şöyle altı tane biriktirmiş sözleşmeden açacağım paket var. Onları açacağım. Bakalım şöyle kolektif gücüne bakarsak yeni teknik direktörü almadan kolektif gücü üç bin yüz dokuz. Şöyle yedeğini de göstereyim. Fazla bir şey yok. Yeni kurduğu için böyle gelen oyuncuları da zaten ben almıştım. Şöyle Guardiola olsun, Messi olsun, Villa olsun. Bugün deneyeceğiz bakalım hangi güzel oyuncuları çıkarabilecek miyiz. Şöyle ilk önce açılımla başlayayım. Şöyle burada ücretsizler varmış. Onların hepsini tek tek aç dedik. Şöyle açalım. Böyle videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olun, video beğenin, yorumlarda da belirtin. Belki sizin hesabınıza da girip sizin hesabınıza da şöyle Stojkovic gibi teknik direktörler alabilirim. Şöyle beş tane Didier Drogba paketi varmış. Didier Drogba'sı yoktu. Belki Drogba'ya da tek atabiliriz. Ve tek de çıkmadı. Ben Drogba'yı tekte çıkarmıştım. Gayet de gayet de gayet de iyiydi. Şimdi bunları deneyeceğim. Bakalım. Son iki tane paket kaldı. Onları da deneyip çıkacak mı diye bir bakalım. Didier Drogba biraz zor çıkıyor galiba ya. Ben tek tekte çıkarmıştım da buna zor çıkıyor. Tek bir hakkı kaldı. Sınırsız çekiliş olduğu için çıkması biraz zor.
Evet, sözleşmedeki bütün paketlerin hepsini şey yaptık. Açtık. Şimdi üç bin yüz dokuzdu kolektif gücü. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben e, teknik direktörlerin nasıl güçlü verdiğini bilmiyorum. İsterseniz siz yorumlarda belirtin hangisi daha iyi olduğunu. Benim kuzenim Stojkovic almamı istedi. Ona istediğini alacağım. Şöyle şöyle diyelim. Şöyle özelliğine bir bakalım. O hızlı kontratak ve açıkta oynuyor. Ve F V forvet oyuncularını esasında kazandığı deneyim puanı dört yüzdür. Şut gücü artı bir verecek. Şöyle şunu alalım bir. Bakalım bunun kolektif gücü etkisi ne kadar olacak. Aldık, bakalım bir deneyelim. Şöyle üç bin yüz dokuzdu. Şöyle teknik direktörü bir menajeri değiştir. Stojkovic. Anlayla. Takım oyun tarzı hızlı kontratak. üç bin yüz on bir oldu. İki tane arttı. Kime verdiğini de bir tam olarak bir bakmamıştım kadroya. Şöyle yedek kulübesine bakarsak her ikiye falan vermesi lazım. Şöyle yüz on bir oldu. Bakalım şimdi üç tane de bu Alonso'nun paketinden deneyeceğiz. İnşallah şansına birine tek atarız da kadrosu biraz daha güçlenir. Şöyle biraz kastı ama Rafael Leo çıktı. Tek de versen çok iyi olacak. Biraz kasıyor ama yine vermedi. Son bir hak. Belki çıkar. Hani bu hesaba çıkması lazım ya. Hiçbir şey yok.
Konami'nin zaten her zamanki yaptığı gibi. Boş beleş adamlar veriyor. Siz videoyu nasıl buldunuz? Yeni aldığım Stojkovic iyi mi? Ya da daha iyi teknik direktörü hangisi? Yorumlarda belirtin. Ve böyle videoların devamı için lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.